Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abur cuburlardan bazılarını seviyorum, bazılarını hiç yemedim. Yani bakacağız arkadaşlar neler varmış diye. Şurada var. En değişik ürünler. Arkadaşlar sevdiğimiz cips var, onu da aldık. İlk olarak şu jelibondan başlayalım. Şöyle gözüksün diye. Böyle bir şey yani, like atmayı bu arada unutmayın. Böyle bir arkadaşlar like attınız mı? Bak attınız mı? Yani attınız mı like? Like attınız mı? Attıysanız şu anda bunu açacağım. Bir açabilirsem. Tamam arkadaşlar, açtım. Bana şey güçsüz demeyin artık. Yani açtım yani. Gördüğünüz gibi. Aa, şöyle bir şey, yılan gibi. İlk önce bir sakin. <laughs> Ne alaka bu ya? Arkadaşlar ilk like'ınız için bunu yiyorum. Dur. Baba uzuymuş baba. Elmalı bu. Elma. Şurası ne acaba? Elmas mı? Bilmiyorum ama. Şimdi şu ananaslı mı o kısmından yiyeceğim. Bu da ananaslı gibi. Ananas tadı var, bu da ananas. Arkadaşlar pırtlattığım için ağzıma özür dilerim. Mavi deneyeceğim birazdan. Mavi de değişik olabilir. Şimdi ikisini birden yiyeceğim. Lan. Tadı bir kötü geliyor, bir güzel geliyor. Değişik bir tat. Şimdi bu ananas, onu biliyoruz. Şu nasıl acaba? Bir deneyeceğim. Hatta tümünü yiyeceğim ha. Yemedim tümünü. Ekşi bir tadı var yani. Arkadaşlar bir de yeşil var.
Arkadaşlar yeşil var ve sarı var arkadaşlar. Bence iki tane yeni şey deneyeceğimiz için bunu yiyorum. Bu artık limonlu mudur nedir? Bunu hiç bilmiyorum. Elma olabilir. Ama ya da bu ananas olabilir diyeceğim de. Hani ananas değil zaten. Bence olmaz. Limon olabilir, elma olabilir. Elmanın çok türü var yani. Acaba normal elma mı? Kırmızı mı? Ben onu merak ediyorum. Bence yeşil yani. Şunu yiyeceğim. Sarı yiyeceğim ve yeşil yiyeceğim. İkisini de yemedik biliyorsunuz. Hadi yiyelim be. Like, bu iki like için. Bak bu limonluydu. Bu portakallı gibi bu. Portakal gibi bir değişik tadı var. Ben bitireyim mi? Tamam, gördüğünüz gibi şu anlıkta tek şu. Ama kaydı durdurmayacağım. Durdurmayacağım. Diyorum, hazır mısınız? İkinci like için. Daha doğrusu üçüncü. Değişik bir tadı var ya. Ama olarak anlayamadım. Şimdi bu nasıl bir abur cubur ya? Böyle abur cubur. Yiyeceğim bakalım. Ha. Ben bunu yemiştim ya. Arkadaşlar almadım ama yemiştim. Nasıl almadım? Biliyorsunuz. Şey, işte ben bunu okulda yemiştim. Neyse bu başkası olabilir. Açabilirsem artık. Gidelim. Bu Oo, çok güzel ha. Ben bunu görmemiştim. Yememiştim ha. Bu şey üstünde şu olmuyor mu? Deniz var.
Çat çat. Şunlar bayağı bir sert. Şunlar. Oğlum onlar. Dişim kırılacak oğlum, çok sert. Bunu açmak biraz zor sürecek. Benim evimde arkadaşlar çok deneyeceğimiz abur cubur var zaten. Arkadaşlar kaç TL gitti biliyor musunuz? 90 TL gitti. <laughs> Arkadaşlar burada Efe Market'ten aldık. Şimdi abi nereden aldın, ben de canım çekti falan diye söyledim yani. Alarak yemek istemiyorum ama daha kötü. Bir tane alarak yiyeceğim. Şuradan bir çıkarsa
Hasan Mert, çişini kakanı yapınca lütfen bana bas.
tamam anne, basarım. Arkadaşım.
Abi bunlara çok ya.
Şu şey gidelim şu yok. Ya arkadaşlar bu videoyu arkadaşlar yaptım ya, izleyebilirsiniz. Yapacağım daha doğrusu. Arkadaşlar bunu hiç yemedim ve hiç ama hiç görmedim. Böyle reklamlarda bile görmedim. Böyle bir şey. Abur cubur mu ne artık bu? Abur cubur galiba bu. Slime gibi bir şey herhalde yani. Paketi bayağı bir zor açılıyormuş. Arkadaşlar bir dakika. İşte babam bayağı bir güçlü. Bayağı bir sert yapmışlar paketini.
Böyle çektin gidiyor bu. Oğlum ne o büyük ya.
Abur cubur olduğunu eminim yani. Çok sert değil mi? İnanılmaz.
Şu. Oğlum şuradan yesene. Yapışkan mı? Bak bunun içinde bak ne varmış. Bandırmacı yalamaca, elma aromalı, lollipop ve böğürtlen aromalı ekşi diyor.
Dur oğlum, dur açayım da vereyim. Üstünde şey var. Bak bunu ona batırıp yiyin. Dur dökme şunu.
Arkadaşlar kaldığımız yerde de şöyle bir şey var pembe. Yani ve şöyle bir şeker var. Bunu kalem ona batıracağız. Hadi batıralım. Patlayan şeker gibi patlıyor.
Burayı ne yaptın? Şunu ne yaptın bunu böyle batırdın?
Şunları sen götürür müsün?
Oldu.
Alacağım. Bundan şu cupcake'e puanım 9. 10 üzerinden. Şu jelibona da 3 veriyorum. Pek beğenmedim. Şuna da 10 puan veriyorum. Çok güzel bu. Bununla bir daha yiyeceğim. Döküldü ya. Ama biraz döküldü. Bunu artık herkes temizler yani. Bayağı güzeldi o. Şöyle bandıralım bir. Bunu video bittikten sonra hep yiyeceğim. Şimdi ikinci abur cuburumuza geçelim. Bunu şu işte şunu patlatmak, yani kolay patlatmak da kullanacaktım ama kullanamadım şuralarda. Şundan bir daha yiyeceğim. Çok güzel.
Tamam, şimdi şuna geçelim. Şunu abi gitsin şuradan. Uğraşmayacağız zaten. Bakayım. Bunun tadı ekşidir herhalde. Umarım aroması güzeldir. Yani tadı kötüyse ben bundan küserim. Yani boşuna almış oldum. Çok pahalı bunlar. Şunu deneyeceğim. Bakalım tadı mı ekşi olmuş. Bir tane alacağım sadece, çok almayacağım. Beğenirsem çok alacağım. Umarım ekşi bir tadı vardır. Neden ekşi diyorum? Çünkü ben limon yiyorum. <laughs> Limonu çok sevdiğim için yani ekşi almasını istiyorum abur cuburdan. Neyse yiyorum sonra. Karpuz gibi tadı var ama değişik yani. Daha doğrusu tadı çok gelmiyor. Dişlerim şeker dolu. Sevdiğim şeker bebe. Dünyanın en güzel. Şimdi bunu her yerde görüyorum. Bu. Yani bazı normaller var demiştim. Ama bandırmalıyı sevdim abi. Bandırmalı güzelmiş. Arkadaşlar bu arada hepsi Efe Market'te. Yani Market. Şimdi Bunu deneyeceğim. Bu arada bunu şuna batıracağım. Bakalım nasıl olacak. Hepsini batırayım. Hala aynı. İkinci Oreo mu geçelim? Oreo bu. Dur kaç tane? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci açalım kanka. Ama bak. Oreo tamam, Oreo ama çikolata. Bağlanmasın. Kesin şimdi içinde Oreo falan vardır. Krema olduğuna %100 eminim. Krema varsa dünyanın en güzel çikolatası diyebilirim. Umarım içinde krema vardır. Güveniyorum. Şöyle bunu göstereyim. Böyle bir şey. Böyle bir şey yiyeceğim. Umarım tadı güzeldir. Ama içinde. Dünyanın en güzel çikolatası. Çok beğendim oğlum, bu ne? Arkadaşlar ben bu diyordum. <laughs> Bitireyim. Favori yediklerim. Arkadaşlar burada puan vermeyi unuttuk. Şuna 5 puan veriyorum. Ve şu gofrete yani 3 puan veriyorum. Canım öyle istiyor. Ay elim battılar. Çıtır çıtır çok güzel. Allah aşkına böyle bir çikolata olabilir mi? Valla. Elimi yıkayıp gelirim.
Arkadaşlar şey sulanmıştım gitmemiş. Şimdi sonuncu abur cuburumuza içelim. Bunu çok seviyorum. Öbürleri de kaldı. Yani bunu inanılmaz çok seviyorum. Açabilirsem ama. He, şuradan yeri varmış. O videodan geldi yani. Benden gelmedi. O şey sizden gelmiştir. Arkadaşlar yakaladım tabii. Yani çünkü işte siz yapmadıysanız, siz yapmadınız. Özür dilerim. Bir olmayacaktır. Şunu açabilirsem. Bu paketi de açalım. Çok kolay açıldı. <gasps> Oo, anam ben şey şöyle sanmıştım, böyle direkt. Şöyle vurmak gibi. Bu da aynı şekilde yapacağım. Arkadaşlar hepsinin puan toplam puanım 8 yani. Puanım bu bayağı güzeldi. Ben sadece birazını sevmedim. Arkadaşlar bu videoda mutlu olsun. Like atmayı ve abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın oğlum. Arkadaşlar hadi bay bay. İyi seyirler.